Evet, bugün kutsal cumartesi. Etimiz fazla yok. Biz de ne yapalım? Kuru mamaya dayandık. 73 kilo mu ne et var? Ya hak diyelim. Koşa bak, koşa, koşa, koşa. Koşa bak Allah aşkına. <laughs> Yavrum! Ay babaları yesin bunları, babaları yesin bunları. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasılsın? Anam, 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 anam. Koşmalara bak, koşmalara bak, koşma. Gel, gel, gel koca kafa, sen de gel koca kafa. Anam, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? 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 Hele gelişe bak, gelişe. Bu ne la? Gelişe bak, gelişe. Gel bakayım, gel, gel. Süper Mario gel. Baba et getirdi size. Ne yapıyorsun erkeğim, nasılsın? İyiydim benim, aferin benim oğlum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Götünü yerim senin. Götünü yerim senin. Hadi bakayım. Hadi, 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 hadi. Sürpriz. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba yavrum. Merhaba kuzum. Merhaba. Nasılsın bir tanem? Nasılsınız? Nasılsınız yavrularım? Oy oy, babaları gelmiş. Benim aşklarımın babaları gelmiş. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Of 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 of. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Hepiniz çok güzelsiniz. Evet, et getirdim. Herkes şimdi oraya geçiyor. Dinliyor musun? Beni dinliyor musun? Beni, beni, beni. Beni dinliyor musun? Bir şey anlatıyorum. Herkes oraya geçiyor. Besleme zamanı. Hadi.
Bir anadan dünya.